Mutlu akşamlar sevgili seyirciler. TVNet'te Kadir Mısıroğlu'yla Tarih Sohbetlerine hoş geldiniz. Her ayın ilk cuması yaptığımız Kadir Mısıroğlu'yla Tarih Sohbetlerini bu ay, daha doğrusu Aralık ayında, 2010'un son ayında bir sonraki ayın ilk cumasına geçmeden bu ayın sonunda yılbaşı gecesi yapmaya karar verdik ve bu kararımızda da bize İstanbul Güngören Belediyesi Gençlik Meclisi ev sahipliği yapmak istedi. Onların ev sahipliğinde İstanbul Güngören'de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Erdem Bayazıt Kültür Merkezi'ndeyiz. Burada izleyicilerimiz olacak, burada seyircilerimiz olacak. Seyircilerimize, önce stüdyodaki seyircilerimize hoş geldiniz diyelim. Ve ardından da ekranları başında bizleri izlemekte olan siz değerli kıymetli izleyenlerimize de hoş geldiniz diyelim. Bu akşam hiç şüphesiz televizyonlarda, ekranlarda seçeneğiniz, tercihiniz bir hayli fazla. Biz bu akşam Kadir Mısıroğlu'yla biraz bugüne kadar Türkiye'de yılbaşı, yılbaşı eğlencesi, Noel Baba, bu kültür, bu kültürlerle birlikte Türkiye'deki din algısının, dindar algısının çok çatıştığını, çok değiştiğini, çok dönüştüğünü defalarca kez konuşuldu ama bu akşam biz bunu Kadir Mısıroğlu'yla konuşacağız. Neden? Çünkü bu işin hiç şüphesiz bir de tarihi bir perspektifi, tarihi bir geçmişi var. Biraz da Kadir Mısıroğlu'yla ne oldu da o günlerden bugüne ne değişti? Bugün neredeyiz? Ve belki biraz da bundan sonrası için biraz projeksiyon yapacağız Kadir Mısıroğlu'yla. Ama bununla beraber bugüne kadar gelince her programımızda yaptığı gibi bir aydan bir sonraki aya gündemde neler konuşulmuştu? En çok hangi gündem maddesi tartışılmıştı? Biraz buna da değineceğiz ve doğrusunu isterseniz de ilk olarak bununla başlayacağız. Kadir Bey hoş geldiniz. Şimdi bu akşam takvimler meselesini, Hicri takvimi, miladi takvimi, daha önceden bizim aslında sizinle başlattığımız ladinilik meselesiyle başlattığımız fakat bir türlü bitiremediğimiz, sürekli o sıcak gündemden dolayı bitiremediğimiz konuya da değineceğiz yılbaşından oraya geçerek. Ama önce şu iki dil meselesini sizinle bir konuşmak isterim izninizle. Ne o? Malum işte son birkaç haftadır Demokratik Toplum Kongresi'nde ortaya atılan ve Barış ve Demokrasi Partisi ile birlikte dillendirilen, bugün ve dün Cumhurbaşkanı Diyarbakır'daydı. Bir kez daha resmi dilin Türkçe olduğuna vurgu yapıldı. Muhalefet de dedi ki Belçika'yı görüyorsunuz. Dolayısıyla bu iki dil ya da resmiyete birkaç dilin daha girmesi o kadar da iyi bir şey değil.
Hülasa Türkiye'de iki dildir gidiyor. Kadir Mısıroğlu bu konuya ne der?
Bizim işimiz müelliflik. Müellif, muhtelifül ecnas efkarı bir ana gaye etrafında birleştirir. Yazar değildir. Müellifler muhakkak bir ön sözle kitaba başlarlar. Senin bahsettiğin meseleleri hakkını vererek anlatmadan önce bu gecenin mahiyetinden doğan ön söz mahiyetinde birkaç söz söylemek isterim.
Lütfen.
İslami bilgilere sahip olanlar bilirler ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın teyidiyle 5 yerde, 5 makamda yapılan dua reddolmaz. Bunların birisi Kabe'nin görüldüğü anda yapılan duadır. Akıllı hacılar, Ya Rabbi bütün hayatım boyunca yapacağım duayı kabul et der, duanın duasını yapar. Başka yerler de var, yağmur yağarken vesaire, ama bunlardan en mühim bir tanesi, masiyet irtikap edilen bir mecliste, bir mahalde mecburi bulunup da o masiyete şahit olan bir insanın kalbini ve dilini ona iştirakten vikaye ederek içinden dua etmesidir. Bu beşten biri budur. Bu nedendir? O masiyete kalben ve fikren adapte olmamak için mecburi bulunuyorsun. Bir mecliste gıybet irtikap ediliyor faraza. O gıybete müşabih sözlerden bir kısmını da sen ilave edebilirsin, aklına geliyor. Etmiyorsun. İçinden dua ediyorsun. Kalbini de ona iştirakten koruyorsun, lisanı da koruyorsun. O dua reddolmuyor. Lakin dersiniz ki, ben böyle bir dua yapsam, dua kabul olmasa bu ne menem şeydir? O zaman dua hakkında bir başka gerçeği bilmeniz lazımdır. Halisane yapılan her dua Allah katında kabul olmakla beraber bazısının mükafatı dünyada verilir, bazısının mükafatını Allah-u Azimüşşan kendi takdiriyle ahirete bırakır.
İnsanlara defteri amalleri dağıtıldığı zaman birçok insanlar bunlara itiraz edeceklerdir. Bu itiraz edenler bazen diyecek ki ben şu sevabı irtikap ettim, defterimde yok. Şu günahı işledim, defterimde yok. Veya şu günahı işlemedim, defterimde. Bunlara muhtelif cevaplar verilecektir. Sen o sevabı işledin ama Müslüman kardeşinin gıybetini ettin. Senin bu sevabın onun defterine gitti. Bu günahı işlemedin ama bu günah gıybetini ettiğin kardeşinden sana geldi. Yahut bunu işlediğin halde yok ama onu senin gıybetini eden adamın defterine gitti gibi. Ama bir kısmına denecek ki bu hasenat bana nereden yazıldı? <coughs> Ben böyle bir sevap işlemedim. Ona denilecek ki sen falan vakitte dua ettin. Duanda halis idin. Allah-u Azimüşşan duanı kabul etmedi zannettin. Halbuki bunun karşılığını Cenab-ı Hak ahirete havale etti. Senin için bu ahirete ayırdı. O zaman o öyle kullar diyecekler ki Ya Rabbi benim dünyadayken hiçbir duamı israf buyurmasaydın, hepsini ahirete bıraksaydın. O zaman Cenab-ı Hak onlara hitap ederek diyecek ki siz dünyadayken böyle demiyordunuz. Dualarınızın hepsinin dünyada tahakkukunu bekliyordunuz. Demek oluyor ki bu gece milyonla insanın menhiyat irtikap ettiği bir gecedir. Bu gece sade Türkiye'ye değil dünyaya lanet yağdığı bir gecedir. Böyle bir gecede o kötülüklere iştirak etmeyip, seyircisi bile olmayıp, hak namına bir şey söylemek veya dinlemek maksadıyla hem buraya teşrif edenler hem de ekran başında bizi seyredenler. Normal bir zamanda bu amelin karşılığı birse bu gece bu amelin karşılığı trilyondur. Dilerim Allahu Azimüşşan bu meniyatın ayyuka çıktığı gecede hak namına bir şey söylemek ve hak namına bir söz işitmek maksadıyla gerek buraya teşrif edenler, gerek ekran başında başka eğlence programlarına tercihan bizim programımızı seyredenlere Cenab-ı Rabbil Alemin kendi fazl-ı kereminden, sonsuz hazinesinden Dilediklerine şefaat edecek selahiyete kendilerini ibla edecek derecede hasenat ihsan buyurur. Yalnız kendilerini kurtaracak derecede demiyorum. Dilediklerinin kurtuluşuna vesile olacak. Naz ehli olalar öyle bir sevaba nail olalar ki, naz ehli olalar Allah'tan ne isterlerse o lütfeden insanlardan olurlar. Böyle bir mükafata nail olmalarını diledikten sonra sualinize geçeyim. Bizim her hadiseyi ama her hadiseyi değerlendirmekte ölçümüz İslam'dır. İslam öyle bir sistemdir ki beşerden, insan denilen varlıktan sadır olan her fiili bir kıymet hükmüne tabi kılar ve tasnif eder, gruplandırır. Bu herkesin bildiği üzere ef'al-i mükellefin, mükellef olan insanların amelleri 8 kategoridir. Ya farzdır, ya vaciptir, ya haramdır, ya sünnettir ve bu 8 kategoriden birine girmeyen hiçbir fiil kabili tasavvur değildir. İslam hayatın tamamını ihata eden ve tamamını nizamlayan bir sistemdir. Onun için bu sohbetin sonunda konuşacağımız laiklik meselesi İslam'ı rencide etmeden, dalını budağını koparmadan, orijinal hüviyetini bozmadan onunla asla ve kat'a telif edilemez. Kim hem Müslümanım hem laikim diyorsa bilin ki o Müslüman değildir. Fert laik olamaz. Devletin laikliğine gelince İslam'a göre bu da mümkün değildir. İslam'ı rencide etmeden. Bu Hristiyanlıkta mümkündür. Onun için ferdi laikleştirmek istikametindeki hareketleri ihtiva etmesi sebebiyle biz buna ladinilik diyoruz.
Bir şey sorabilir miyim bu arada?
Buyur.
Şimdi bu tür programlarda buna benzer şeyleri söylediğinizde şöyle tepki alıyoruz. Tepki alıyorsunuz. Şimdi Kadir Mısıroğlu, ben kendimi bu geceden örnek verelim. Hem yılbaşını da kutlayarak, haftada birkaç kez, ayda birkaç kez bir restorana giderek, içki içerek filan hayatını sürdüren ama aynı zamanda işte cuma namazını kılan, günde birkaç kez filan, yani bir kendimce oluşturduğum bir algım var, bir İslam dini algım var.
İçki de içen
Kadir Mısıroğlu niye beni sınıflandırıyor? Ben kendimi böyle Müslüman hissedemez miyim? Ya da ben Müslüman olmuyor muyum? Yönünde tepkiler var mesela, ya da sorular var. Buna ne dersin?
bir insan kendisini değerlendirirken kendi indiği ölçülerini kullanamaz İslam'a göre. Kullanırsan o Allah katında geçerli değildir. Bir Müslümanın nasıl olduğunu Allah bildiriyor. Çünkü Müslüman Allah'ın iradesine teslim olan adamdır. Allah'ın iradesini bazı işlerde kabul ediyorum, bazı işlerde kabul etmiyorum. Benim de Müslümanlık anlayışım bu demekle o adam Müslüman olmaz. Müslümanlığın kendisine göre Müslüman olacaksın. Senin şahsi kanaatine göre Müslüman olman senin kurtulmana yetmez. Benim söylediğim kitaba ve sünnete göre Müslüman olmanın şartlarıdır.
Kendini böyle hissediyorsa da mı?
Adam gavur da olur, kendini Müslüman zanneder. Şirk-i hafi de var, küfrü hafi de var. İslam'ı doğru anladığın zaman görürsün ki bazı adamlar Müslüman olduklarını söyledikleri halde onlar Müslüman değildirler. Bunu ayet söylüyor, ben söylemiyorum. İnnellezîne sevâun aleyhim enzertehum em lem lâ tunzur. Yanlış söyledim. Bakara'nın ikinci sayfası.
Emlem tunzirhum la yu'minun.
La yu'minun. Sonra aşağısında onlar biz de iman ettik dedikleri halde onlar Müslüman değildirler. Ve izâ lekullezîne âmenû kâlû âmennâ. Ve izâ ilâ halav ilâ şeyâtînihim kâlû innâ mâkum innemâ nahnu müstehzi'ûn. Şeytanlarıyla da baş başa kaldılar mı? Sizinleyiz der, seninleyiz derler. Müminler de biz de Müslümanız derler. Bu münafık tarifidir Kur'an'da. Müslüman Kur'an'ın tarif ettiği gibi Müslüman olmaya mecburdur. Bu itikada taalluk eden noktadır, amele değil. Adam her akşam içse de içkinin haram olduğunu kabul etse bu onu iman dairesinden çıkarmaz. Çünkü amel imandan bir cüz değildir. Amel bozukluğunu İslam'dan kabul ettiği takdirde, niye içki haram olsun ben içerim dese de, niye içki haram olsun dediği halde içki içmese bile o dinden çıkar.
Ama akşam sabah içer de Allah haram kılmış ama ben alıştım içiyorum inşallah affeder dese mümin kalır. Şimdi bu dini mesaili cami vaizleri de anlatıyor. Ben bu akşam bunlarla meşgul olmak istemem. Onların indiği mütalalarıdır ama biz biliyoruz ki ben iman ettim demekle kendi kanaatiyle bir adam Müslüman olmaz. Allah'ın inandığı, istediği gibi inanmadıkça, bak amel demiyorum, inanma. İnanmadıkça Müslüman olmaz.
Buradan dil meselesine nasıl bir geçiş yapacaksınız?
Onlar diyor ki ben içki içerim, gene de Müslümanım. İçkinin helaliyetini, haramiyetini burada kurcalamak lazım. İçki içmeyi meşru kabul ediyorsa, helal kabul ediyorsa iman gitmiştir. İsterse sabaha kadar namaz kılsın.
Peki iki dil meselesine geçelim.
Çünkü küfür Allah